Cemil Sahinöz bizi bekliyor. Almanya'ya selamlar, yayınımıza hoş geldi. İstanbul'dan iyi çalışmalar diliyoruz. Almanya masamızda, Almanya gündeminde, ajandamızda neler var? Sevgili Cemil Sahinöz, dinleyelim lütfen.
Evet, hayırlı sabahlar İsmail Bey. İstanbul'a kucak dolusu selamlar diliyorum Almanya'dan.
Sağ olunuz, çok.
Almanya masasında da aslında gündem gerçekten yoğun geçiyor. Hatırlarsak, yani yaz günlerine geri gidersek Almanya'da havaalanlarında büyük bir kaos vardı. Uçaklar gecikiyordu, işte gurbetçilerimiz uçaklarını kaçırabiliyordu. Ama bu gurbetçilerimizden dolayı değil, havaalanındaki sıkıntılardan dolayıydı. Korona zamanında birçok uçak uçmadığı için veyahut yurt dışına çıkmak bazen yasak olduğu için işçiler de personel de azaltılmıştı. Bu da yaz tatilinde büyük bir kaosa meydan vermişti. Şimdi aynısı tekrar gerçekleşiyor gibi. Bu hafta sonu özellikle Düsseldorf'ta yine uçak kaçırmaları, işte personel eksiklerini yaşadık ve büyük sıkıntılar oluştu. Neden? Çünkü yine Almanya'da bir tatil dönemi başlıyor. Gelecek hafta, daha doğrusu bu cuma, cumartesiden itibaren okullar yine sonbahar tatiline giriyor 2 hafta boyunca. Onun için uçak serüvenleri de çoğalıyor. Çoğaldıkça da personel halen eksik olduğu için sıkıntılar devam ediyor. Hatta bu hafta sonu polis ve askerden yardım da alındı. Ordudan da personel alınıp bu gidişatı değiştirebilmek için yönünde. Ama bir değişim şu an gözükmüyor. Bundan dolayı da zaten sendika bir açıklama yaptı. Yani yaz tatilinde zaten yaz günlerinde personel eksikliğini zaten yaşadık. Halen bunun bir şekilde düzeltilmemesini anlamsız bulduklarına dair bir açıklama oldu. Çünkü hatırlarsak yaz günlerinde birçok ülkeden olmakla beraber Türkiye'den de 2000 tane işçi istenilmişti geçici olarak, işte havaalanı personeli alalım diye. Ama bu 2000 işçiden, Türkiye'den istenen 2000 işçiden sadece 150 tanesi gelmişti. Yani 150 kişi dedi tamam ben Almanya'ya gidiyorum, geçici olarak bu görevi yapıp geri döneyim diye. Ama şu an görüyoruz ki tatiller yaklaştı, sorun çözülmemiş, havaalanında aynı sıkıntılar devam ediyor ve gurbetçiler de şimdi gelecek haftadan itibaren işte cuma, cumartesi, pazardan itibaren yoğun bir şekilde Almanya'dan Türkiye'ye seyahatler olacağı için şimdiden 2-3 saat önceden havaalanında olması gerektiğine dolayı havaalanlar mesajlar yayınlıyor şimdiden.
Evet, önemli. Bu düştüğünüz notlar önemli. Ben de notlarıma bakıyorum. Yine sizinle konuşurken bahsi geçtiği için bir not olarak aktarmıştım. Siz tekrar dediniz ya, gurbetçiler yeniden yollara düşecekler. TAVAK raporunu duyurmuş idim. Siz de şimdi söz oraya gelmişken tekrarlamak istiyorum çünkü önemli. Türkiye'de özellikle sosyal medyada gerçeğe ulaşamıyoruz Cemil Bey. Yani bu Türkiye'mizin bir türlü gerçekten önlenecek gibi görünmeyen çok trajik bir meselesi. Yani dünyanın en katı, yani bu beyaz mıdır beyazdır, bu siyah mıdır siyah kadar açık olan şeyler bile görsek de duysak da inanamıyoruz. O sebeple önemli. Bakın mesela TAVAK raporuna göre 3 milyon 700 bin Avrupa Türk'ü yakın zamanda Türkiye'mize gelmiş. 5 milyar 365 milyon avro bırakmışlar. Rakamlara lütfen dikkat. Bir Avrupa Türk'ü kişi başı 1450 avro bırakırken yabancı turist ortalama 780 avro harcıyor. Hani bazı böyle rakamları konuşuyoruz. Sadece maddi girdileri konuşuyoruz. Bu maddi girdi rakamını da buraya bırakmış olmak isterim. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Almanya'nın hakikaten nedir bu havalimanlarından çektiği, daha doğrusu havalimanı çilesi Almanya'nın bitmiyor. Yani bir işçi bulamıyorlar. İşçi talebine çıkılıyor, işçi gelmiyor. Eski dünya yok çünkü, eski Türkiye yok çünkü. Diğer taraftan uzun yıllardan bu tarafa devam eden havalimanı inşaatları var. Onlar aylar, yıllar boyunca gecikiyor. Görünen o ki bu çile bitecek gibi de görünmüyor. Dileriz ki kısa sürede neticelenmiş olsun.